Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. on beş otuz bir Temmuz arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için aile falıyla devam ediyoruz. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili ya da direkt kendi göbek bağınızla ilgili dinleyebilirsiniz bu falı sevgili yaylar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için Instagram adresim e, ya da WhatsApp hattımı kullanabilirsiniz. Hem Instagram adresim hem WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yaylar. Şimdi gelelim fincanınıza. Aile falı dedik. Elbette ki e, aile falı niyetiyle kapattığım için de gördüklerimi aile ilişkileri üzerine e, yorumlamaya çalışacağım efendim. Şimdi bir karışıklık var ailede fakat hani böyle çok e, ciddi bir sıkıntı, bir problem gibi bir kere kesinlikle durmuyor. Bir yoğunluk var. Yani karışıklıktan kastım bu. E, birinin önemli bir işi olabilir, işte mezuniyet, düğün, e, işte kız isteme, <laughs> kız verme, hani böyle aile bireylerinden birinin böyle bir işi, işte doğum günü, e, yani bir telaş ama e, tatlı bir telaş. Şimdi bunlar tabii ki hani doğum günüdür, işte düğündür, kız istemedir, bunlar benim verdiğim örnekler. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin benim bu söylemek istediğimi. Aile içinde böyle bir hani yoğunluk, bir karışıklık, bir telaş ama dediğim gibi tatlı bir telaş var gibi görünüyor bu süreçte. E, alnınızın akıyla bu o, günleri geride bırakırsınız. Yani bu tatlı telaşınız alnınızın akıyla e, geride kalır gibi görünüyor sevgili yay burçları. Bunun biraz sıkıntısını yapıyor gibisiniz. Yani böyle e, birinin bir şeyle uğraşmak, yardımcı olmak, belki kendi e, organizasyonunuz, bilemiyorum. Hani biraz bunun böyle bir sıkıntısını yapmış gibisiniz ama dediğim gibi e, bu süreçte böyle bir telaşınız olacak fakat alnınızın akıyla e, bu durumu atlatacaksınız gibi görünüyor. Hiç sıkıntısını yapmayın. İnşallah e, güzel gelişmeler olacak o konuyla alakalı sevgili yay burçları. Bunun yanı sıra bakın bir haber bekliyorsunuz. Yine e, aile bireylerinden biriyle alakalı da olabilir bu haber. Direkt kendinizle ilgili de olabilir elbette ki bu beklediğiniz haber. Telefon şeklinde gelecek size. Yani önemli bir haberi e, bu süre zarfında inşallah hayırlı bir şekilde telefondan alacaksınız gibi görünüyor. Yani kendiniz için beklediğiniz bir haber varsa da böyle yine aile bireylerinden biriyle ilgili e, birinin bir örneğin sağlığıyla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Örneğin okuluyla ilgili bir haber bekliyorsunuz. E, bunun örneklerini vermeye kalkarsak tabii sabaha kadar örneklendirebilirim. Ne için haber bekliyorsanız e, bu haberi telefonla hayırlı bir şekilde, yani sizin istediğiniz ve umduğunuz bir şekilde de alacaksınız gibi görünüyor. E, bir vazgeçiş var ayrıca. Bakın bir e, hayatınızın bu döneminde on beş otuz bir Temmuz arasında e, ailece vermiş olduğunuz bir karardan vazgeçmek olabilir. Yani örneğin e, araba almayı planlıyorsunuz. E, bundan vazgeçebilirsiniz. Örneğin e, bir yere tatile gitmeyi planlıyorsunuz. Bundan vazgeçiyorsunuz. Yani sizin e, isteğinizle, e, sizin fikrinize belki uymamasıyla bir vazgeçiş olacak gibi duruyor. Ama olmalı da ama evet olmalı. Şimdi neyse bu genele hitap ettiğimiz için tabii ki bazen kelimelerimi seçerken de zorlanıyorum. Ee, ama sizler beni anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ee, aileyle ilgili bir karardan sizin vazgeçmeniz sebebiyle e, bir vazgeçiş olacak ve e, hayırlı bir vazgeçiş olacak gibi duruyor, görünüyor sevgili yay burçları. Ee, yani hani böyle arada kalma durumları falan da yaşıyorsanız o durumla alakalı e, gönlünüz ferah olsun diyebilirim. Laflar, sözler, dedikodular yine var. Ee, her <laughs> burçta çıktığı gibi yine sizde de maalesef ki çıktı. Ee, çok derinlerine girmek istemiyorum. Dediğim gibi her burçta çıkıyor, her açılımda çıkıyor, her içerikte çıkıyor. Ee, negatif enerjiler çıkabiliyor, dedikodular çıkabiliyor. Yine sizin de etrafınızda bu süreçte gerek şahsınızla gerek aile ilişkilerinizle ilgili ağzı olan konuşuyor. Bir laflar, dedikodular var ama dediğim gibi hiç girmeye bile <laughs> gerek yok artık bunlara diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun yine genel bir fal olduğunu hatırlatmak isterim. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple hep söylediğim gibi bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki Kendileri için daha daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Artık eski aboneler sıkıldılar biliyorum ama tabak akarken hem zaman değerlendirmek adına hem de yeni gelen arkadaşlarımıza aynı uyarıyı yapabilmek adına her defasında tekrarlıyorum bu bilgiyi. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin. Evet, gördüğünüz gibi artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Ben yine şöyle önüme alayım ki daha iyi yorumlayabileyim sevgili yaylar. Bakın hane içinde ufak tefek her evin içinde olabilecek türden bir böyle fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Ama bunu siz büyütmediğiniz sürece karşı tarafta büyütecek gibi durmuyor. Yani örneğin evlisiniz, eşinizle bir konuda farklı fikirlere sahipsiniz. Siz inatlaşmadığınız müddetçe karşı tarafta bunda inatlaşmaz ve bir şekilde orta yolu bulursunuz. Ya da işte anneyle, babayla, kardeşle, artık her kimle yaşıyorsanız böyle bazı fikir ayrılıkları olabilir ama sizi böyle ciddi huzursuzluklara taşıyacak, e, sıkıntılara sokacak bir fikir ayrılığından ya da bir sıkıntıdan bahsetmiyorum. E, çözümlenebilir bir şey ve e, bu konuda sizin de açıkçası biraz elinizi taşın altına e, koymanız gerekebilir. Dediğim gibi siz de çok hani e, diretmeden ya da daha güzellikle ya da daha tatlı dille e, bir şeyleri halledebilirsiniz gibi duruyor. E, böyle yaparsanız karşı tarafta e, kendi inadını kıracaktır gibi görünüyor sevgili yaylar. Ve bakın haneyi koruyan bir çember var. Bu tüylerimi diken diken etti şu anda. Hani biraz önce fincanda söyledim ya size, laflar, sözler, dedikodular. Evet, bunlar tabakta da çıkmış. Ee, dış kapının dış mandalı dediğimiz insanlar bazı e, fütursuzca konuşmalar, işte asap bozucu e, hareketler, dedikodular, olmadıkları, olmadık şeyleri konuşup e, saçma sapan yerlere girmeler, çıkmalar yapabilirler ama e, sizin hanenizi hani ilahi anlamda da bunu yorabiliriz. Böyle koruyan bir çember var. Bu insanlar, kötü niyetli olan insanlardan bahsediyorum elbette. Ne yaparlarsa yapsınlar, size o takıntıları neyden kaynaklı olursa olsun, siz bir duvar örmüşsünüz. İlahi anlamda da böyle bir korunuyor gibisiniz. O duvarınıza çarpıp çarpıp geri döner onların o kötü düşünceleri, kötü enerjileri gibi görünüyor. Ama tabii ki siz yine kötü enerjilerden de ekstra korunmak için bir şeyler de mutlaka yapın. Ee, kendinizi bu kötü enerjilere sakın teslim etmeyin efendim diyorum. Ve yine e, bakın İyi, güzel anlamda bunu söylüyorum. Bir geleniniz var. Sizle küslük, dargınlık yaşamış biri varsa aile içinde size güzel bir adımla gelebilir. Uzaktan özlediğiniz bir aile bireyi varsa bu size gelebilir. Yani bir gelen, size bir adım atan, e, beklemediğiniz ama sürpriz bir gelişme şeklinde olacak e, olan bir geleniniz de var gibi görünüyor. Bunu da çok sevdim efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insana bir faydam olabilsin. Evet, şimdi enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı yine sizler için elime aldım. Siz sevgili yaylar için ben karıştırmaya başladım ama lütfen siz de şöyle kartlarıma bir konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza bir geçsin ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek sevgili yay burçları. Hemen şöyle bir kez daha karıştırıp melek mesajınızı çekiyorum. Kartınız elimde, elbette açacağım fakat açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Burayı lütfen <laughs> atlamayın. Aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz için önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim. Ve tabii ki yorum yazmanız da benim için çok önemli. Olumlu ya da olumsuz her türlü yorumunuzu açığım. Evet, yorumlara cevap veremiyorum. Böyle bir fırsatım, imkanım olamıyor. Fakat inanın ki boş vaktimde hepsini okuyorum ve e, hepsini de değerlendiriyorum. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. Tabii ki belki ilk defa karşılaştık. E, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek tam yaylara e, özgü bir mesaj gelmiş bulunmakta şu anda sizlere meleklerden. Kartınızı açtım. Özgürlük kartı geldi. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Yani e, bakın bir duvardan bahsettik, bir çemberden bahsettik, sizi koruyan bir çemberden bahsettik ki burada da melekler bunun için çalışıyor diyor. Yani ilahi anlamda gerçekten desteklendiğinizi söylüyor ve kendinizi bazen kısıtlanmış hissediyorsanız, köşeye sıkışmış hissediyorsanız hissetmeyin efendim. Güzel günler yakındır, özgürlük yakındır gibi görünüyor. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.